Alternatif Futbol'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emre Akdeniz. Bugünkü videomuzda sizlerle Türk futbolunda son dönemdeki en sürpriz çıkışlardan birine imza atan bir futbolcudan konuşacağız. Bu futbolcu kim mi? Tabii ki Galatasaraylı Kerem Aktürkoğlu.
Düşünün ki iki bin yirminin Haziran ayında üçüncü ligde boy gösteren genç bir futbolcu iki bin yirmi bir yılında hem Galatasaray'ın hem de A milli takımın en büyük kozlarından biri haline gelecekti. Bu kısa süre içinde yaşanacak olan bu gelişim ve değişim pek de eşine rastladığımız bir durum olmasa da Kerem neredeyse imkansızı başardı ve bir buçuk yıl içinde Türk futbolunun parlayan yıldızı haline geldi. Erzincanspor'dan Galatasaray'a, Sarı Kırmızılılardan da A milli takıma uzanan ve hatta performansıyla Avrupa'nın devlerini peşine takan Kerem'in bu çıkışını tanımlayacak net bir ifade bulmaksa gerçekten pek de kolay değil. iki bin yirmi yılında beş yüz bin euro piyasa değeri olan ve şu ansa bonservisi için on beş milyon eurolardan bahsedilen genç futbolcu değerini bu kısa süre içinde otuz katına yükseltti. Bu muhteşem grafiğiyle ünlü kripto para birimi olan Bitcoin'e dahi taş çıkardı. Yetiştirme bedeli sebebiyle iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunu Erzincanspor'da geçirdikten sonra Galatasaray'a imza atan genç oyuncunun bu seviyeye ulaşmasındaki faktörlerden biri de kuşkusuz ona koşulsuz şartsız güvenen ve üçüncü ligden gelmesine rağmen forma şansı veren teknik direktörü Fatih Terim oldu. Terim'in güvenini boşa çıkarmayan ve süre aldığı bölümlerde skora direkt etki eden genç futbolcu kısa süre içinde sarı kırmızı taraftarların da sevgilisi haline gelmeyi bildi. Sürati ve çabukluğuyla dikkat çeken Kerem'i ön plana çıkaran nokta ise kuşkusuz gol yollarındaki fırsatçılığıydı. Süper Lig'de ilk sezonunda çoğunda sonradan oyuna girdiği yirmi yedi maçta altı gol üç asistle oynayan Kerem, iki bin yirmi bir yirmi iki sezonuna ise fırtına gibi başladı. Bu sezon özellikle Avrupa Ligi'ndeki performansıyla dikkatleri üzerine çeken Kerem, Stefan Kuntz'un A milli takımın başına geçmesiyle Ay Yıldızlarında vazgeçilmez ismi oldu. Genç oyuncu bununla da kalmadı. Son dört milli maçın üçünde gol atarak Ay Yıldızı takımın en büyük kozlarından biri haline gelmeyi başardı. Türkiye'nin Dünya Kupası'na katılma yolunda playoff bileti elde etmesinde son dört maçtaki performansıyla başrol oynayan Kerem, iki bin yirmi yılının Haziran ayında Erzincanspor formasıyla devam eden futbol kariyerini iki bin yirmi iki yılında Ay Yıldızı formayla dünya futbolunun zirvesi olan Dünya Kupası'nda sürdürmeye artık çok yakın. Galatasaray ve milli takımdaki performansıyla birçok kulübü peşine takan Kerem'in sezon sonu Avrupa'nın devlerinden birine imza atmasıysa bir peri masalını gerçeğe dönüştürmesi olacaktır.